Red Pill'in incilerinden bir tanesi, önemli sözlerinden bir tanesini sana okuyorum. Bilmiyorum katılır mısın?
Yani okumadan önce böyle bir seriye başladık. Ee, Red Pill'in e, bir sürü sözü var dedi Şevket. Ben de dedim ki sen oku, ben de onu kültürel adaptasyonla Joker gözüyle yorumlayayım dedim. Çünkü aslında orada söylenenlerin hepsini ben de burada başka bir şekilde söylemişim. Ben nasıl yorumluyorum onun gibi. Şimdi öyle bir söz daha söyleyecek. Ben de onu yorumlayacağım.
Evet, Amerika'daki Rollo Tomassi kimilerine göre, çoğunluğa göre Kırmızı Hap'ın Godfather'ı diyorlar. Şöyle demiş kitabında: her kız içten içe hak etmediği, onu aldatabilme imkanı olan ama aralarındaki bağdan dolayı bunu yapmayacak bir adamı arzular.
Şimdi aslında bunu doğru söylüyor. Kadın doğasıyla ilgili bir şey bu. Sadece ben içten içe hak etmediği kısmına değil de kadın kendini aldatabilme imkanı olan ama aldatmayacak bir erkeği istiyor. Bu da işte aslında kadının istediği erkek kalitesinden dolayı. Yani şimdi ben hep şunu söylüyorum. Eğer hep erkeklerle geziyorsanız, atıyorum bir üniversite ortamında, bir er, bilmem ne ortamında kız arkadaşınızın olmasının önemini anlatırken şunu diyorum. Kadın der ki ulan daha bunu kızlar bununla arkadaş bile olmuyor. Ben neden sevgili olayım? Kadınlar onaylanmasını istiyorlar. Başka mesela şudur, hep olur mesela e, erkek arkadaşlarını kendi kız arkadaşlarıyla tanıştırdıklarında bir paradoks yaşar. Ben buna kadınlarda sadakat paradoksu diyorum. <clears throat> Paradoks şudur. Hem arkadaşları çok onu beğensin isterler. Tamam mı? Çok beğensin isterler. Hem de o kadar da beğenmesin isterler. Yani çünkü beğenmezlerse onu istemezler. Beğenmezlerse ya ne biçim adam bulmuş bu deyip of diye kim baktı buna, niye baktın, buna kim bakar, sen niye baktın falan dediler diye onu istemez. Ama çok beğenirlerse de bu sefer kadının kadına güvenmeme meselesi yüksektir. Kadınlar birbirlerine güvenmezler. Erkekler dost oldukları zaman güvenirler yani. Bu benim danım dostumdur, bu bana yanlış yapmaz. Yenge dedi mi biz biteriz mantığındadır. Ha, ihanetler olabilir ama genelde erkek erkeğe güvenir. Bu sefer de şey, ulan bunlar bunlara bir gözümü açtırsam benim adamın iki dakikada altına yatarlar diye düşünür. Bu paradoksu yaşar kadın. Yani hem başka kadınların isteyebileceği, başka kadınların arzulayacağı bir erkek olsun ister. Hem de ama kimseyle de yatmasın, beni de aldatmasınlar. Öbür türlü olacak, erkeğe saygısı oluyor. Ya bununla kim yani, yani kim bu adama bakmıyor. Yani bu adam beni aldatmıyor değil, aldatamıyor.
Sorusuna gelir. O zaman da erkeğe saygısını yitirir. Genel olarak hani kadının daha üst perdede şöyle böyle kendisini kollayan, kendisine yardımcı olan, ona imkan sağlayan o bir erkek arzulaması var ya. Aynı yerden de öyle bir erkek ki bunu kimse arzulamıyor. Bunu gözlemledin mi sen buna benzer bir şeyi hayatında?
Gözlemledim abi. Genellikle efendi erkeklerin umutlarını boşa çıkaran bir durumdur. Ee, ben e, insanlar beni şey sanıyorlar. Ben sana kendi yorumumu katmadan motomot bir şekilde Red Pill'de yazanları söylüyorum ama benim de bakış açılarım var tabii ki bununla alakalı ama ancak yoruma girmiyorum.
Yok, yoruma girebilirsin.
Ee,
Sen ne düşünüyorsun?
ben aklıma şu geldi. Efendi erkek sendromu geldi. Bu erkekler kimse onlara, kadınlar onlara bakmıyor ve onları tercih etmiyorlar ya genelde. Şöyle bir durum oluyor. Kendini eşsiz bir kar tanesi olarak göstermeye çalışıyor. Çok iyi ve e, diğer erkekler gibi değil. Diğer kadınların yattığı serseri erkekler gibi değil özelliğiyle ön plana çıkmaya çalışıyor ya.
Evet.
Genellikle de hüsran oluyor sonuç. Benim aklıma bunu getirdi.
Aha, yani mesele o. Buradaki o yani kadının derdi o yani. Kadın hem e, diğer kadınlar kadar çekici olan yani o yukarıdaki yani her diğer kadınların arzuladığı kadını onlar erkeği onların arasından kapan olmak istiyor. Yani hatta böyle bazı kezbanlar şey yapıyorlar düğün arabalarının arkasına. Hepinizle eğlendi, benimle evlendi falan yazıyorlar. Yani anladın mı? Yani bu farklı düşüncenin kezbanca dışa vurumu bu. Hepinizle eğlendi, benimle evlendi hesabı. Başkalarının da arzuladığı ad- kadının adam taraf- adamın tarafından seçilen kadın olmak istiyor.
Sürü psikolojisi diyebilir miyiz?
Yok, sürü psikolojisi değil. Hepimiz yani şey istiyoruz yani. Mesela güzel kadın, hepimiz güzel bir kadını arzuluyoruz ya. Okulun bir tane çok popüler kızı var diyelim. Hepimiz de onu beğeniyoruz. Keşke o bizi seçse diyoruz. Biz de öyleyiz yani. <laughs> O, ama biz erkekler aldatmasın diye başka bir yöntem buluyoruz böyle. Hep gene gel lan buraya falan hani kimi hop falan. Daha biz böyle baskıcı bir yol buluyoruz. Kontrolcü bir yol buluyoruz. Ama işte kadının sadakat paradoksu bu. Yani embesil de olmasın, sünepe de olmasın diyor. E, çekici olsun, herkes beğensin ama beni sevdiğinden hiçbir şey olmasın diye. Yani kadın ne ister deyince tek ayağının üstünde dururken burnun ucunda dünyayı döndürmeni ister diye bir şey yazmıştım. Joker olmadan önce yani bak Joker olmadan önce kadın erkek ilişkileri üzerine kendi kendime ya notlar alırken böyle yazmışım iki binli yıllarda. iki binlerin başında. Kadın tek ayağının üstünde dururken burnunun ucunda dünyayı döndürmeni ister. Her şeyi ister yani. Her şeyi ister. Yapacak bir şey yok.
Ama bu sözün bence açılımı bu. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ama bulabildiğine razı olur sanırım.
Senin söyleyeceğin bir şey varsa sen de ekle ve bu podcast'i hayırlısıyla bitirelim.
Evet, her şeyi ister ama bulabildiğine razı olur diyelim. Kapatalım istersen.
Evet, hepimiz öyleyiz. Hayatta bulabildiğimize razı oluyoruz. Yeni bir podcast'te görüşmek üzere sevgili dostlar.